Gençlik Spor Bakanlığı'nın merkezine ait yüzmeyle uğraşıyor. Oraya zaten iki kere ikincilik kazanmış durumda. Tabii ki sabah 9.30 seansındaydı yüzme kursumuz bizim dün. Gittik oraya, çocuklar yarım saatliğine yüzüyorlardı. Yüzme esnasında geldiler, havuzumuzdan bir örnek aldılar, su örneği. Daha sonra da iki çalışan geldi. Kloru havuzun su kanalları var. Su kanallarına döktü. Havuza karışması gereken su havuzun o kanallarından yukarıya çıktı. Çocuklarımız onu nefes nefes içine çekti ve daha sonra da yüzme esnasında oluyor bu olay. Çocuklar havuzda yüzerken. Havuzda yüzerken bu olay gerçekleşiyor. Kloru veriyorlar suya. Suyla beraber çocuklar fenalaşıyor. Havuzda yüzerken bunlar istifra, kusmaya başlıyorlar. Havuzdan çıktıkları esnada hala istifra etmeye devam ediyorlardı. Temiz havaya çıkarttık onları. Sonra ambulans geldi. Ambulans esnasında da zaten hemen direkt Rize Devlet Hastanesi'ne geldik. 2 gündür burada yatıyoruz. Yani baktılar, röntgen çektiler, kan tahlilleri alındı. Her ihtimale karşı burada gözetim altındayız.
Ciddi bir durum söz konusu mu?
Ödem toplama ihtimali hani olabilir diye duyduk. Ama inşallah öyle bir durumla... Ya ben sadece şuna şükrediyorum ki sadece orada biz 3 kişiydik. Daha fazla çocuk olabilirdi. Daha fazla böyle bir vakalarla karşılaşabilirdik. Yani üçümüz etkilendik. Umarım Allah'ım inşallah böyle bir şey bir daha başımıza gelmez. Kimsenin başına gelmesin. Ama mutlaka bunun bir tedbiri alınsın. Yani bir şey arızalıysa bunu biz bilmeyeceğiz. Onlar, yetkililerin bunu bilmesi gerekiyor, çözmesi gerekiyor ki biz çocuklarımızı onlara emanet ediyoruz. Benim çocuğum mesela şimdi derece almış bir öğrenci. Şimdi bir daha havuza girer mi girmez mi? Ciğerlerin ilerideki yaşlarda nasıl bir sorun olur mu olmaz mı bunu hiçbir şekilde bilmiyoruz. Zaman gösterecek bunun ne olacağını. Umarım karşılaşmayız böyle bir kötü durumlarla. Gerekenin yapılmasını istiyorum.
İşte o hanımefendi de bayağı anlattı zaten işi. Yani oradaydı zaten kendisi.
Şu anda sağlık durumları nasıl çocukların?
Şu anda üçü de yatıyor. Daha taburcu olmadılar. Bazı medya kanallarında taburcu olduklarını söylediler ama üçü de şu an yatıyor yani çocukların. Ya bütün bu olanlar yani bizi bağlamaz yani, bu çocuklar palet bozulmuş, klor zehirlemiş falan. Biz çocuklar oraya emanet ettik. Onlar onlara emanet. Çocuklar bunun sorumlusu değil yani. Kim sorumlusuysa zaten şikayetçi de olmuşlar galiba aileler.
Siz de oldunuz mu?
Ha, benim kardeşim de oldu. Zaten yeğenim bir tanesi. Onlar da şikayetçi olmuş. Sonuna kadar gideceğiz. Dün solunum cihazı taktılar ona. Yeterli olmayınca başka bir solunum cihazı daha taktılar ona. Dün kötüydü. Bugün biraz daha iyiymiş. Doktor Bey öyle söyledi. Bugün biraz daha iyi. Sorumlulukların artması lazım yani. Sonuçta çocuklar 7-8 yaşlarında çocuklar. Hepsi çocuk yani. Bunların orada geldikleri zaman bunlar madem böyle %1 de ihtimal olsa bunu takip edecek olanlar onlar. Veliler değil yani. Biz anlamayız klorla ne olur, havuzda kloru fazla soksan ne olur, biz bunları bilmeyiz yani. Çocuklar onlar oradakiler bilecek yani. Bizde işte yok. Biz ne bilelim. Ben de ilk defa gördüm yani klordan zehirlenmeyi. Benim de öyle bir şeyden haberim yok.